Fış Fış Kayıkçı ile beraberiz. Evet Erk, bugün doğum günün, ayrıca doğum günün kutlu olsun. Maçta güzel bir gol attın.
Teşekkürler.
Evet abi, takım kaptanısın. Maçın kısa bir değerlendirmesi alalım. İstikrarınız devam ediyor, çıkışınız devam ediyor. Güzel bir maçtı yine. Maçın kısa bir değerlendirmesini alalım.
Evet. Öncelikle ben de Erk kardeşimin doğum gününü kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Bugün de çok iyi bir top oynadı. Geleceğin sol kanat oyuncusu yetişiyor. Yetkilileri duyurulur. Maça gelince de iyi maç oldu. Oyuncu değişiklikleri yaptık. Bütün arkadaşlarımızı bu maçta değerlendirdik. İyi maç oldu. Biraz maçın sonlarına doğru boşlasak da yani en fazla yediğimiz gol sayısına ulaştık. 5 gol yedik. Ama yine de galip geldik. Önemli olan buydu. Ayrıca burada söylemek istediğim başka bir şey var. Bu maçın haricinde. Geçen hafta Akbal Spor'la oynadık. 3-2 yendik maçı. Ancak bilmiyorum, bana kesinlikle ve diğer arkadaşlarıma da öyle geldi. Güçlü takımı hem hoca olarak Tahir Hoca özellikle kolladı. Yönetimini hiç beğenmedim. Tahir Hoca'yı severim ama geçen hafta çok kötü maç yönetti. Videomuz çekilmedi. Maçın videosu yayına koyulmadı. Burada bir kollama mı var? Eğer böyle durumlar olacaksa rakip burada biz bu turnuvaya hiç devam etmeyelim. Bunu da söylemek istiyorum. Geçen haftaki maçı özellikle videosunun koyulmasını rica ediyorum.
Tamam abi, biz de arkadaşlara ileteceğiz. Teknik bir arkadaştan ötürü sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Başarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Geçen haftaki maçla alakalı da ilgilere gerekli mesajlar gidecektir abi. Teşekkür ediyoruz. Erk, doğum günün bugün. Doğum günün tekrardan kutlu olsun. Kısa bir değerlendirme senden alalım.
Öncelikle doğum günümdü. Aslında maçın başlarına biraz stresliydim. Doğum günüm olduğu için bir golümü atmak istiyordum, doğum günü golümü. O yüzden biraz stresliydim. Şans yanımdaydı. Uzaktan vurduğum bir şut. Falso olarak kaleciyi şaşırttı ve gol oldu. Mutluyum galibiyet için.
Biz de başarınızın devamını diliyoruz. Kendine çok iyi bak.
Teşekkür ederim.
Doğum günün tekrardan kutlu olsun.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.